Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Filistin için yola çıkma vakti ve onlara destek olma vakti. Yıllardır işgal güçlerinin saldırı sonucu binlerce Filistinli şehit edildi. Çok sayıda Filistinli yaralandı ve sakat bırakıldı. Binlerce Filistinli evleri, arazileri hukuksuz bir şekilde işgal edildi. Gazze'nin etrafına örülen utanç duvarları ve son yüzyıl hava hapishanesi inşa edildi. yetmiş beş yıldır hakları, toprakları, vatanları, canları, malları ellerinden alınan Filistinliler, Siyonist rejimin İsrail'in zulmü altında çok zor şartlarda yaşamaya devam etmektedir. Yapılan bu anlaşmalara rağmen uluslararası alanda alınan bütün kararlara rağmen Siyonist İsrail Filistin'de, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'ya ve Gazze'ye saldırmaya ve toprak işgal etmeye devam ediyor. Filistin her geçen gün Siyonist İsrail'in ağır saldırıları karşısında kalıyor. Tüm dünya İsrail'in katliamlarına gözünü yummuş durumda. Gazze'ye aralıksız devam eden saldırılarda okullar, camiler, hastaneler ve kiliseler vuruluyor. Dünyanın gözünün önünde savaş suçu işliyor. Filistin'de her geçen dakika çok acı haberler alıyoruz. Şu ana kadar İsrail, işgalci İsrail'in Gazze şeridine gerçekleştirdiği saldırılarda binden fazla çocuk olmak üzere dört bine yakın kişi öldü.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun!
Maalesef dünya bunu seyrediyor. İşgalci İsrail saldırılarında ölen yüzde yetmişi kadın, çocuk ve yaşlılardan oluşuyor. Bombalanan binalarda çoğu kadın ve çocuk olmak üzere bin üç yüzden fazla kişi şu an enkaz altında. Tablo çok acı. İşgal, İsrail'in her on beş dakikada bir üç çocuğu katlederek devam ediyor. Dünyanın gözü önünde soykırım uyguluyor. İsrail rejimi, İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği son katliamdan sonra yine yüzlerce kadın ve çocuk açık hedef oldu. on yedi Kasım gecesi insanlık adına utanç verici bir katliam yapıldı. İsrail El Halil Baptist Hastanesi'ni bombalaması sonucunda çoğunluğu çocuk ve kadınlardan oluşan beş yüzden fazla kişi katledildi.
Hastanenin bahçesinde onu oyun oynayan, yemek yiyen ve yaşama tutunmaya çalışan masum çocuklar ve kadınlar vahşice katledildi. Dünyanın gözü önünde büyük bir katliam yaparak savaş suçu işledi. Şimdi İsrail'in karşısında kendi haklarını ve topraklarını savunan Filistinli kardeşlerimizle birlik olma vakti. Filistin'de işgal edilen toprakları savunan tüm kardeşlerimize buradan destekleri ve dualarımızı gönderiyoruz. Bugün burada ve şu an İstanbul'un tüm ilçelerinde bu saatlerde yaptığımız araç konvoyuyla Filistin dostlarına birlikte İsrail'in hukuksuz uygulamalarına ve saldırılarına karşı çıkıyoruz.
İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Türkiye'yi, uluslararası mekanizmaları, liderleri ve vicdan sahibi herkesi acil olarak harekete geçirmeye ve İsrail'in attığı bu hukuksuz adımlara, işgale ve saldırılara bir an önce durdurmaya çağırıyoruz. Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in özgürlüğü, Siyonist zulmün ve işgalin sona ermesi için ülkemizde ve dünyada yapılan tüm eylemleri destekliyoruz. Hepimizin insani görevidir. Filistin özgür oluncaya kadar verdiğimiz mücadelemiz tüm gücümüzle sürdürmeye devam edeceğiz.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Bizlere yıllardır söylüyorlar, toplamıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz ama hiçbir karşılığı yok.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam! Dişe diş, kana kan, intikam, intikam! Dişe diş, kana kan, intikam, intikam!
Bir defa daha gördük ki İsrail sadece güçten anlıyor. Tüm dünya ayağa kalkınca bu sabah Gazze'de tırların girmesi için Refah kapısı açıldı ve şu an yirmi tane tır çıktı. Elhamdülillah bunda da bizim payımız var. Bu dik duruşumuz.
Tekbir! Tekbir!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Mescid-i Aksa, Gazze bizim için bir iman meselesi. Ama Filistin'de yaşanan olaylardan sonra gördük ki tüm dünyanın buna vicdan sahiplerinin ses vermesi ve insani görev olarak mücadele etmesi gerekiyor.
İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail!
Hepinize katılımınızdan ötürü İHH Bahçelievler temsilciliği olarak teşekkür ediyorum.